Aboov'un 11. bölümünde bildiğiniz gibi Gulu Gulu gezegeninden gelen bir yaratıkla baş başaydık. Şimdi de onun oğlu olarak bilinen Emrah adlı şahıs bizim işimizi daha çok zorlaştıracak. Artık işimiz daha zor. İşte yaklaşıyor. Onun özel güçleri var. Gittikçe yaklaşıyor. Evet, az önce yaratık bana saldırdı. İşte yaklaşıyor. Çok güçlü, çok hızlı koşabiliyor ve sinir bozucu bir gülüşü var. Onu Abov bölümlerinde çok göremeyeceğiz. Ama Abov canavarından daha tehlikeli olduğuna emin olabilirsiniz. O zaman 11. bölümde hoşça kalın.